Altı ok, CHP'nin temel ilkelerini temsil eder. Bunlar, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılıktır. Ama ben bir tane daha eklemek istiyorum. Hanımcılık.
Serdar Bey bir saniye. Dün yeni Cumhurbaşkanı aradı. Şimdi benim komutanım arıyorum. Meclisteyim Nur. Ben sana arayayım.
Haklı bir gerekçe.
Evet başkanım burada.
Savaş çiftçilerinde Başkan Nazım. Hatay'ı ben yönetiyorum. Evi Nazan Hanım yönetir.
Biraz koyu yapıyorum çünkü benim ve sevgim biraz koyu.
Dilekçim yıllarca peşinde koştum. Artık sen benim peşimde koşacaksın.
Eşim ne yaparsa ben de onu yerim. Ama arada bir eşime mutlaka sütlaç yaptırırım. Sütlacı severim. Güzel sütlaç yapar ama ilk evlendiğimizde sütlaç yapmıştı ve ben o sütlacı bıçakla kesmek zorunda kalmıştım.
Bir yıl bekletti.
<laughs> Bak bak işte bunun için.
Bir yıl bekletti. Tam bir yıl.